10 bin tane deve.
İstanbul Kumburgaz sahilinde deniz bisikletiyle denize açılan 5 gençten haber alınamaması Türkiye'de gözleri deniz bisikletlerine çevirdi.
Yani herkes hazır olur. Ne hikmetse ne bok varsa bu işte onlar çıkmaz ha.
İskenderun'da deniz bisikleti turlarını kameraya alan haber ekibimiz, can yeleği konusunda yetkililerin dikkatine sunulacak görüntü ve fotoğraflar elde ettiler.
Çıkmaz da çıkmaz, ısrar ederler.
Oy vermediği düşünmüyor. Vatandaş gidip oy vermiyor.
Ufak yaşlarda çocuklara dahi belirli saat aralıklarında kiralanan deniz bisikletlerindeki güvenlik zaafı adeta tehlike çanlarına işaret etti. Batmaz özelliğiyle bilinen deniz bisikletlerinde en önemli güvenlik olarak bilinen can yeleği kullanılmaması birçok vatandaş tarafından da tepkiyle karşılandı. Can yeleklerinin deniz bisikletinin içerisinde bulunduğunu ancak kiralanan kişilere can yeleğinin giydirilmediğine dikkat çeken bir grup vatandaş, ufak yaşta çocuklara dahi deniz bisikletleri kiralanıyor. Ancak can yeleğinin giydirilmediğini görüyoruz. Sadece deniz bisikletlerinin içerisinde birkaç tane can yeleği olduğunu görebiliyoruz dediler. Öte yandan her türlü ihtimale karşın denizde bir görevlinin deniz bisikletiyle beklediğini de kaydeden vatandaşlar, ancak bu durum yetersiz. Can yeleği konusu çok önemli. Deniz bisikleti kime kiralanıyorsa can yeleğinin giyilmesi zorunlu bir hale getirilmelidir dediler.
Seyredeceksin ya. Vallahi oturacağım bowling oynarken bunu seyret. Bunun yüzünden bowlingden soğudum.
Oynamayı bilmiyor mu?
Nasıl oynuyor biliyor musun?
Sık bacaklarını.
Ne sıkacağım? Gidiyoruz hanımla oynamaya, bu da geliyor.